Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi'nin yedinci bölümünü oynayacağız. Arkadaşlar söz vermiştim. Korku modunu oynayacaktık. Korkumu İngilizce pek iyi değildir. Öyle bir mod oynayacaktık. Hemen gelsin bakalım.
Education and learning.
Demo Style modunu oynayacaktık arkadaşlar. Ben video dışında ben bir tane oynadım. Oyun bir değişik. Biraz değiştiriyorlar. Arkadaşlar biz şimdi sadece deniyoruz. Ha bir de böyle bakın. Burada mesela alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Çok değişik yani. Sıra kaç? sekizi bulmam lazım. sekizi alıyorsunuz. Koyuyorsunuz. Ve bunu alıyorsun.
Here and get
Ve çok fazla bu ses çıkartıyor. Bu ne?
just click on it.
Ve bunda da üç yüz altmış beş milyon iki yüz altmış altı. Aa, çok fazla ses çıkartıyor.
I am coming with your door, here I come.
Bir de bu beni güzel etkiledi lan. Hadi beni şöyle ittir.
Will you marry me?
Arkadaşlar bu bazen güzel oluyor lan. İttir beni.
Will you marry me? Will you marry me?
Hadi lan ittirsene. İşte bu. Kaçıyoruz öğretmenden, hem de çok hızlı. Vallahi öğretmenden kaçtık.
O K.
Bir de burada ses gelmiyor. Nerede olduğunu, ne kadar yakın olduğunu görmüyorsun yani. Hadi koş.
I have been programmed to desire your image. I hunt people for all eternity. I have brought you, I don't like that. I hunt people for all eternity.
Aa arkadaşlar bir de bu vardı. Koşun. Bu böyle su olacak. Koşsam iyi dedim. Aa. Çok fazla ses çıkıyor. Çok hızlı.
Nereden geliyor bu? Bu ne? Bu ne lan? Hareket edemiyorum. Geldi lan. Bu ne? Ben oyunun sesini bayağı kısayım.
Baldi's Basics in Education and Learning.
Çünkü bayağı ses çıkıyor.
That's me. Wow.
Hemen. Arkadaşlar bayağı kıstım. Arkadaşlar bir de sekizinci bölümde yeniden en başa döneceğiz. Klasik modu bitirdikten sonra parti modu, sonra bu demo style.
Oh, hi.
Demo style modu zor.
A demo. You did great.
Sonra arkadaşlar bir sürü şey yaparız işte.
Here and get your prize. A shiny.
Yaparız bir şeyler.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Bir de arkadaşlar bazı sesleri açmak iyi. Çünkü mesela benim gibi salak olmayın ve unutmayın bunları. Bazı sesleri açın. Yani mesela bu gelirken bak şundan kaçmam lazım, hareket edemiyorum. Bazı sesleri açın çünkü mesela gelirken o şu çat sesi size çok yardım ediyor. Nereden geldiğini, ne, ne kadar yakın olduğunu, her şeyini gösteriyor Baldi'nin. bir eksi sıfır. Bir dakika ben de şunu da alayım, belki o canavar falan filan işte. bir eksi sıfır. iki mi? He dur. Lan ben bunu direkt at. Neyse. Bir de koştuğumu görmesin. Öğretmen de gelmesin. Tamam koşabilirim. Koş. Ono yebadet new. He, elimdeki küçülüyor ve artık ses gelmiyor. Ne, nerede ne kadar yakın olduğunu görmüyoruz.
Bu ne? Hayır. Şuradaki teyze olmasın. Aa, koş. Koş. Hızlı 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 hızlı. Aa, çok yakın. Geldi lan. Lan gelme. Lan ne oluyor?
In the halls.
Lan? İ, i, i. Bir şey yapamıyorlar ki bu. Bak. Gel kanka. Ben gidiyorum. E sen ha, gel geri geldi. Evet, evet. Şey geri geldi. <laughs> No, no.
Basics.
Arkadaşlar bu son şey olsun.
That's me.
Baya güzel lan. Arkadaşlar bir de gelişme yaptım değil mi? Yeni fare aldık. Gelişme, gelişme. Gelişme iyi oluyor.
Oh, hi.
Aa, atmayayım ya. Lan, zaten normalde sayıları bulamıyordum. Bir de üstüne üstlük sayıları böyle dağıtmışlar.
Here and get your prize. A shiny quarter. Just click on it with the interact button to pick it up. Then, when you find something you can use it on, use the item button on the object with the quarter selected. That's how you use items, you know.
Bak bunun şeyi e, altı değmiş. Lan ben bunların kitaplarını anlıyorum. <gasps> Gelmiş.
No running in the hall.
<laughs> Aa, müdür.
Fifteen seconds.
Lan ben müdürü unutmuşum.
Detention for you. Don't again.
Bir de arkadaşlar bunu öğrenmiş olduk. Bu da size bir şey atıyor. Tükmeye benzer. Sonra sizi hareketsiz bırakıyor. Bu fare çok güzel ya. Çok sevdim de. Şunu öğrenmedi. Aa, aa, süremiz bitmiş zaten. Öf, yeni. Şu anlık iki paramız var. Hadi biraz ders yapalım. Koş koş koş. Keşke burada fare olsa. Ay, lan korktum birden çıktı. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.